Evet merhabalar, ben Mucizevi Lord. Animasyonlarda hatalar olmazsa olmazdır. Mucize'nin dördüncü sezonunda animasyonlar bazen harika, bazense gerçekten çöp gibi olabiliyordu. Ama ne kadar harika olursa olsun her zaman hata var. Olmazsa olmaz yani. Bugün de işte Mucize'nin dördüncü sezonunda olan animasyon hatalarına bakacağız. Ve bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Geçenlerde de açıkladığım gibi artık kanalda sadece Mucize değil, Mucize dışında da videolar gelecek. Yani bunlara animasyon filmleri, filmler, diziler, çizgi diziler dahil. Yani bugün Mucize'nin animasyon hataları geliyorsa yarın başka bir animasyonun animasyon hataları gelecek. Bugün Mucize dublajı geldiyse eğer bilmem yarın başka bir filmin veya çizgi filmin dublajı gelecek. Şimdi Mucize'yi bırakıp tamamen başka şeylere geçeceğimi söyleyenler vardı. Mucizeyi kesinlikle bırakmıyoruz. Mucize her zaman olacak ama onun yanında başka şeyler de olacak tabii. Hatta bir video attım bile, izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Ve bu kararımı hoş karşılarsınız, sevinirim. Neyse, hatalara geçelim. İlk hatamız Megalich bölümünden. Şimdi Uğur Böceği ile Kara Kedi diktatörü yendi. Çok güzel. Akumasını da çıkardılar. Harika. E bu saç şimdi ne? Neyse tamam, çok küçük bir hata olduğu için bunu görmezden gelebiliriz. Sıradaki hatamızsa dördüncü sezon final bölümünden. Çoğu fan bu bölümü en kaliteli bölüm olarak gösteriyor. Peki Adrian içeri dahil oluyor, bir de ne görse iyidir. Felix, Adrian diyor ne oluyor lan? Ha? Felix de diyor ki nasılsın kardeşim? Her neyse buraya kadar iyi de. Ya bak oğlum şu ne ya? Sıradaki ise Soul Crusher bölümünden. Yeni karakterimiz olan Zoe'yi tanıdığımız ilk bölüm. Neyse işte Zoe geliyor, Chloe'yi alıyor, okula getiriyor da. İşte burada bir sıkıntı var kardeş. Aslında sadece bir salise görünen çok küçük bir hata. Yani pek kafaya takılısı bir şey değil. Ama hocam ben de video atmalıyım değil mi? Evet sayın seyirciler, çok kötü bir haberimiz var. Felix'in kol vakasından sonra bir kol vakası daha geldi. Bu seferki kurbanımızsa yine Zoe. Şimdi ise Wishmaker bölümüne zıplıyoruz. Luka ile Marinette geliyor. Oo, Lukanetçiler mutlu. Çok romantik bir ortam var. Marinette Luca'nın gitarına bakmak için yediği dondurmayı tezgahın üstüne koyuyor. Peki sonraki sahnelere bakıyoruz. Dondurma yok. Kim yedi acaba o dondurmayı? Pişt, sen yedin değil mi? Ha, şerefsiz. Allah belanı versin senin. Ne istedin lan kızın dondurmasından? Niye yedin oğlum? Sıradaysa bir grubun müzik söylediği ve diğer dört kişinin dinlediği güzel bir ortam var. Ama oğlum bak şimdi şarkıyı söylediler. Maskeleri çıkardılar. Attılar yukarı. Ve o maskeler geri gelmedi ya. Vallahi gelmedi. O zavallı çocukların maskelerini kim aldı oğlum? Bu lan Allah belanı versin, sen aldın değil mi? Şerefsiz. Ulan sen ne çıktın ya?
Yeter oğlum ya. Sıradaki hatanın kurbanıysa yine Zoe. Tebrikler Zoe'cim, kendinin ve takımının üçüncü golünü atmayı başardın. Şimdi Megalich bölümü, kötü adamı yendiler. Tamam okey, her şey güzel. Uğur böceği yoyosunu bir atıyor. Basbaya Zoe'nin içinden geçiyor yani. Şimdi ise tekrardan Strike Back bölümüne döneceğiz. İşte Felix Uğur böceğine bir güzel fake atıyor. Ondan sonra ise böyle kahramanlar toplanıyorlar. E tamam da şimdi güzel kahraman toplantısı ne olacak ki? Ama yani Alya'nın tepesine de çıkmazsın be abi. Ve Strike Back bölümünden bir yere ayrılmıyoruz. Hala buradayız. Gaza gelmiş Uğur böceğimiz mucizeyi Felix'e veriyor. Felix de dönüşürken silahı olan topu boynunda asılı duruyordu. Tahmin edin sonraki sahnede ne oldu? Evet, o top yok oldu. Bak onu oradan yine sen aldın değil mi? Ya sen ne çıktın ya? Sen ne yüzsüz bir insanmışsın ya. Sıradaki hataysa Uğur böceğinin bu dönüşümünden. Evet, bu dönüşüm dördüncü sezonda gerçekleşti ve Uğur böceğinin yakasında bu rozet var. Oğlum şimdi bu ne alaka? Oğlum bak kim koydu onu? Or bak al lan. Lan yürü git, sen koydun değil mi? Lan sen nasıl bir insansın? Alıyor musun? Koyuyor musun? Lan bir karar ver ya. Evet, video buraya kadardı. dördüncü sezonda eğer başka hatalar bulduysanız mutlaka yazmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bir de videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz. Ulan bak şu saniyeye kadar izleyip de eğer abone olmadıysan senin de Allah belanı.